T24 Haber Merkezi Cumhurbaşkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve eski HDP eş Selahattin Demirtaş'ı hedef alarak, Diyarbakır'da 51 kardeşimizin ölümüne terör Selo sebep oldu. Şimdi bu Selo cezaevinde. Selo'yu kaldıracağız diyorlar. Sonra Selo'nun yerine Öcalan'ı koyacaklar. Kemal Bey'in mecliste söylemek zorunda olduğu bu. Erdoğan'ın hedefi ise rakibi Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı'ydı. Erdoğan'ı sert sözlerle hedef alan Cumhurbaşkanı, "Sayın Kemal Bey, dostunuz Kandil. Sizler bu yolda onlarla birliktesiniz" dedi. Kılıçdaroğlu'nun Alevi videosuna ilişkin Erdoğan, "Kemal Bey ben Aleviyim diyor. Sağ olun size Alevi misiniz değil misiniz diye sormadık. Şimdiye kadar neden söylemediniz de şimdi söylüyorsunuz? Erdoğan'ın açıklamasından satırbaşları şöyle: Bu şehir hiçbir ayrımcılığa bel bağlamaz. Denizini, toprağını, dağını kendisi ve vatanı için berekete dönüştürür. Ülkemizin ve dünyanın neresinden gelirse gelsin barışı arayan herkesi kucaklar. Sermayesini ve alın terini dökerek burada yeni bir hayata başlamak isteyenleri kucaklıyor. Ama iş milletinin birliği ve çocuklarının istikbali söz konusu olunca kimsenin umurunda değil. O yüzden Antalya'yı ayrı seviyoruz. Nasıl sizlerle birlikte ülkemizi büyüttüysek, Türk yüzyılını da birlikte inşa edeceğiz. Çalışma ve hizmet politikamızla bugünlere getirdiğimiz Türkiye'yi daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Burada 100 binden fazla Antalyalı var. Birisi altılı masada önce ülkenin birikimlerini paylaşmaya niyetlendi. Ardından pazarlık kızışınca ortaklardan biri kalkıp tekrar yerine otururken, masanın altındaki gizli ortak HDP'de bu cümbüşte yerini aldı. 7 ortakla böyle olmayacağını gördüler, iki büyükşehir belediye başkanını dahil ederek ortak sayısını 9'a çıkardılar. Masada kendilerine yer olduğunu görünce vatan ve milletin azılı düşmanları, FETÖ ve PKK'da seslerini yükseltti. 11 ortağın var mıydı? DHK'yı, Avrupa ve Amerika'da masanın akıl hocası tefecileri, sivil toplum kuruluşu görünümündeki istihbarat cihazlarını saymıyorum bile. Türkiye siyasetine ve yönetimine karşı böyle bir oyunu hak etmiyor. Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak karşısına alan bir mekanizma var. Bu mekanizma CHP tabanının veya ittifaktaki diğer partilerin hassasiyetlerini umursamıyor. Bu saçmalık sert oy vereceksiniz denilerek ifade ediliyor. Onların derdi Türkiye'nin yönetim değiştirirken kaldığı yerden devam etmesi değil. Hindi, siyasetiyle, ekonomisiyle, diplomasisiyle yarım asır daha toparlanamayacağı bir çukura itmektir. Ama inşallah yapmazlar. Terörist Selo, Diyarbakır'da 51 kardeşimizin ölümüne sebep oldu.
Şimdi bu Selo hapiste. Selo'yu çıkaracaklarını söylüyorlar. Sonra Selo'yu Öcalan'la değiştireceklerdi. Demek Sayın Kemal'in mecliste yaptığı görüşme buydu. Gerçek bir politikacıysan açıklayabilirsin, onun hayatı bir yalan. 14 Mayıs'ta aziz milletim bu yalana, talana ve aldatmacaya evet demeyecektir diyorum. Ülkemizi, çocuklarımızın maddi ve